Evet arkadaşlar, bugün kart bakacağız. Şimdi açıyorum. Şurada bir tane Muhammed Salah var. Sonra şöyle bir sayfam var. Sonra böyle. Şöyle göstereyim yeniden. Sonra böyle bir sayfa açılıyor. Sonra böyle şurada iki kaptanım var. Şöyle. Ve en önem verdiğim en önem verdiğim kart işte Top Master'ım. Evet. Bizden bugün bu kadar. Evet, biraz kısa oldu videomuz. Neden söyleyeyim? Çünkü pek kart alamadık bana ama işte böyle size böyle albümümü böyle gezdireyim dedim. Hoşunuza gittiyseniz like, like atın. Ben de daha çok böyle videolar size böyle göstereyim. Abone olmayı da unutmayın. Hadi benden bu kadar. Bugün görüşürüz.